Küçük bir Türk kızının destansı öyküsü. Annesi Umay Ana'dan el almış bir şaman. Babası görkemli bir İskit Kağanı. Umayça bütün internet kitap evlerinde. Türk çocukları için yazılmış ilk mitolojik roman. Umayça'nın sunduğu Özcan Purde ile futbol zamanı başlıyor.
İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler. Süper Lig'de 10. hafta geride kaldı ve 10. haftanın sonunda Galatasaray'ın liderliği devam ediyor. En yakın rakibi Trabzonspor'la arasında 5 puanlık bir fark var ve bu hafta Galatasaray ile Trabzonspor İstanbul'da karşı karşıya gelecek. 3. sıradaki Fenerbahçe'nin 22 puanı var. Ve o da derbi maçta Beşiktaş'la Kasımpaşa ile 1-1 berabere kalan Beşiktaş'la İnönü Stadı dediğimiz stadyumda eski o adda anıyoruz onu çünkü gençliğimizden beri bildiğimiz adı o. İnönü Stadı'nda Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması cereyan edecek. Çok önemli iki karşılaşmanın aynı haftaya denk gelmesi de bana göre çok önemli. Şu açıdan zirvede bazı şeylerin şekilleneceğini göreceğiz. Bu maçlara biraz sonra, bu maçlardan bir süre sonra bahsedeceğim. Tabii Süper Lig bahis gölgesinde futbol olarak bir başlık atarsak damgasını vuran olay o oldu aslında. Türk Futbol Federasyonu Başkanı Hacı Osmanoğlu Süper Lig'deki birçok hakemin bu bahis konusunda sıkıntılı olduğuna dair açıklamalar yaptı. Tabii bundan sonra artık ok yaydan çıktı, kılıç kınından mı çıktı diyelim artık, ne dersek diyelim, ne gibi macun tüpten mi çıktı, hangi tabiri kullanırsak kullanalım, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Olması şansı da yok. Olmamalı da zaten. Kim bu işin içerisindeyse büyük takım, küçük takım ayrımı yapmaksızın, büyük futbolcu, amatör futbolcu ayrımı yapmaksızın şöyle bir vücudu, bir futbol vücudunu bir temizlesin. Yani ben de bazı şeylere inanamıyorum aslında. Yani milyonlarca lira para kazanan insanlar nasıl bu işlere alet oluyorlar? Şöhret olmuşlar. Her türlü imkana kavuşmuşlar ama maalesef bu işlerin içerisinde çok önemli insanların olduğu söyleniyor. Ben çok bu konularda bilgi sahibi değilim. Yorum yapma yeteneğim, kabiliyetim de yok aslında. Yani sözcükleri de pek bir araya getiremiyorum bu tür konularda. O açıdan bekleyip görme taraftarıyım. Futbola dönersek, futbola döndüğümüz zaman Galatasaray'ın liderliğinden bahsettik. Önemli bir Göztepe maçı kazandı. Göztepe bu ligde herkesle başa baş oynayacak kadroya, kaliteye ve teknik direktöre sahip ki onu da Galatasaray'a karşı çok net şekilde gösterdi. Maçın başında öne geçen bir Göztepe takımı, direkten dönen topu olan bir Göztepe takımı ve pozisyona giren bir Göztepe takımı gördük. Nereye kadar? Oyuncunun geri pası verip kendi kalesine diyorum ben o topa golü attırana kadar ve Bokele kırmızı kart görene kadar. Yani zaten o kırmızı karttan sonra oyunun şekli şemali tamamen değişti. Tek yönlü bir oyuna döndü. Devre olduktan sonra tabii Okan Buruk'un da hamlesini unutmayalım. Icardi'yi hemen oyuna sokarak çift santrforlu bir sisteme döndü. Hatta ben Jakobs'u da çıkartıp Eren Elmalı'yı ikinci devrenin başında oyuna sokar diye düşünmüştüm. Ama tek değişiklikle yetindi Okan Buruk ve onun da semeresini oyunun ilerleyen dakikalarında aldı. 11'e 11 oynansaydı bu maçın hikayesi çok farklı olur gibi duruyordu. Ama işte bir yerde yapılan bazı hatalar, hakem hataları, işte oyuncu hataları maçın bütün hikayesini tamamen değiştiriyor. Tabii OSIMHEN gibi tehlikeli bir oyuncusu var. Yalnız Osimhen'e şurada bir paragraf açmak istiyorum. Mutlaka bundan sonraki dönemde dikkatli olmalı diye düşünüyorum. Tehlikeli sularda yüzüyor. Her an kırmızı kart potansiyeli olan oyunlar oynuyor. Rakiplerini biraz tahrik eder biçimde pres yapıyor ve başa çıkamadığı rakibin üzerine oynayarak onları eksiltme yoluna gidiyor. İleride bu bumerang gibidir bu futbol. Bu yaptığın kendine döner. Osimhen'in dikkatli olması gerekir diye düşünüyorum. En zor maçını oynadı Galatasaray bana göre. Yani derbilerin dışında ve bu en zor maçtan da 3 puanla ayrılarak aradaki puan farkını korudu. Göztepe tabii eksilince kaybetti ama onlar da formsuz bir dönem yaşıyorlar. Geçen haftaki Alanya mağlubiyetinden sonra bu hafta Galatasaray'a mağlup olarak zirve iddiasından tamamen uzaklaştık gibi duruyor. Tabii yani bazen bir takımları görüyoruz suni şekilde zirveye yükseliyorlar ama zirveye oynadığın zaman geçen maçlara bir bakmak lazım. Yani bir İstanbul'a gelip Fener, Galatasaray, Beşiktaş'la oynamadan, onlardan puan veya puanlar almadan zirve iddiasından bahsedemezsin. İşte bir gelip İstanbul'da Galatasaray'la oynayınca Göztepe'nin de bence lastiği patladı diye düşünüyorum. Ama Galatasaray sonuçta bu zorlu maçı kazanarak Trabzon maçına gidecek. Onu da konuşup derleyip toparlayacağız. Tabii Trabzonspor, hemen ona geçelim. Onunla ilgili geniş bir yayın yaptık biz TV55 kanalında. Trabzonspor Eyüp'ü zorlansa da maçın ilk yarısında ikinci yarıdaki iyi futboluyla daha da farklı kazanabilirdi. Ve Eyüpspor gibi güçlü bir takım, yani güçlü oyunu olan, iyi oyuncuları olan bir takım. Eyüpspor iyi oynamıyor ama iyi oyuncuları olan bir takım. Eyüpspor'u yenerek İstanbul'a en azından 5 puanlık farkı koruyarak oradaki deplasmana giriyor. Tabii Galatasaray takımı da Göztepe ile Trabzonspor'u bir tutmasın. Yani Göztepe'ye karşı hem hakem üzerinden hem taraftar üzerinden baskı kuruyorsun ama Trabzonspor öyle yüksek lobisi olan bir takım. Yani hakemi çok da böyle etki altında bırakacaklarını ben tahmin etmiyorum. Ama Trabzonspor'un da orta saha kurgusunu bu maçta mutlaka iyi kurması lazım. Eyüp maçındaki orta saha kurgusu Galatasaray'la baş etmeye yetmez diye düşünüyorum. Tabii Samsun Rize Spor maçı 1-1 berabere bitti. Onun da geniş bir videosunu yine kanalımızda yapmıştık. Samsunspor önemli puanlar kaybetti. İç sahada dördüncü kaybı, 3 beraberlik bir mağlubiyeti var ve 5. sıraya yükseldi ama daha iyi durumda olabilirdi. İyi bir fikstürü vardı. O maçları kazanacak bir kadrosu var Samsunspor'un ama Karadeniz derbisinde Rize Spor'la puanları paylaştı. Beşiktaş 1, Kasımpaşa 1. Beşiktaş takımı Öne geçtiği maçta, penaltı kaçırdığı maçta, çok net goller kaçırdığı maçta, iki topunun direkten döndüğü deplasman müsabakasından 1-1 beraberlikle ayrıldı. Yani Beşiktaş takımına da şaşırmamak elde değil. İyi oyuncuları olan bir takım ama Kasımpaşa'yı da yeneceksin be kardeşim. Yani yukarıya, zirveye tutunmak için. Yani bu aradaki puan farkı tahmin ediyorum 11 oldu Galatasaray'la. Yani Galatasaray'ın 4 tane mağlubiyet alacağını beklemek yani hayal görmek gibi bir şey. O açıdan Beşiktaş takımı daha Kasım ayı girmeden lige avlu. Tabii bu hafta Fenerbahçe ile bir maç oynayacaklar. Mutlaka orada bir refleks göstereceğini düşünüyorum ama tek maçlık refleksler, yani Fenerbahçe Galatasaray'a karşı, Trabzonspor'a karşı tek maçlık gösterdiğin mücadele lig için yeterli değil. Lig 34 maçtan oluşan bir maraton. Yaptığın mücadeleyi mutlaka geniş bir platforma yayman lazım. Yani bir maç kazandın, 3 maç kaybettin. Bir maç kazandın, 2 maç berabere kaldın. İşte 2 ileri, bir geri sistemi çok da Galatasaray'a fayda Beşiktaş'a fayda getiren bir sistem değil. Onu da Galatasaray maçında da gördük işte. Orada da kazanabileceği bir maçı kazanamayınca bugün lig sıralamasında 4. sırada ama şu anda baktığımız zaman 11 puanlık bir fark, bence çok büyük bir fark. Tabii Sergen Yalçın'a olan tepkiler de önemliydi. Bence bu maça damgasını vuran olay odur. Sergen Yalçın'ın gelmesi için müthiş bir mücadele veren taraftar topluluğu bir anda tersine döndü. İşte futbol böyle bir şey. Futbolda dün diye bir şey yok. Futbol bir kazanma oyunu. İyi oynama oyunu değil. Futbolda kazandığın zaman başarılısın. İyi oynayıp kaybettiğin zaman başarısızsın. İşte Sergen Yalçın belki bu sezon oynadığı en iyi maçlardan biriydi. Kasımpaşa maçı. Ama en büyük tepkiyi bu maçta gördü. Niye? Taraftar çünkü bazı şeyleri anladı, hissetti. Dedi ki biz bu maçtan da kayıpla çıkarsak artık bu Süper Lig'de bizim şampiyonluk mücadelesi verme şansımız yok. Ve o gerçekleşince de işte öyle bir şey taraftarlık. Yani sevgi, karşılıksız verilen bir sevgi ve başarısız olduğu zaman kral yaptığını bir anda hemen ayaklar altına alabiliyor. Beşiktaş taraftarı da bunu yaptı ve Sergen Yalçın'ı müthiş tepkiler gösterdi. Bu 1-0'lık avantajı korumalıydı diye düşünüyorum. Kasımpaşa takımı da işte TMSF'ye devredildikten sonra bir mücadele içerisinde ama onun da ne kadar direneceğini ben düşünüyorum. Neler yapabileceğini. Zor günler. Tabii oyuncular açısından da zor günler. Tabii camiaya da yansıyor bu tür olaylar. Bakalım, bekleyip görelim. Kasımpaşa bu ligin demirbaş takımlarından biri. Her zaman renk katan takımlarından biri. İnşallah kalıcı olmaya devam eder diyorum. Aslında haftanın flash skoru Gaziantep'te gerçekleşti. Gaziantep 0, Fenerbahçe 4. Yani biz geçen hafta yaptığımız yayında, Karagümrük maçı sonrası yayında Fenerbahçe'nin bir takımdan 3-4 gol yiyebileceğini söylemiştik. Biz de amma biliyormuşuz bu işi. Kendi kendimi de eleştiriyorum. Yani birden farklı bir Fener. Demek ki sabırlı olmak lazım. Biz de o gün belki farklı bir gözle seyrettik maçı. Oradaki zaaflarını gördük ama artılarını görememişiz demek ki. Yaptığımız yorum tamamen ters çıktı. İşte bu da yorumculuğun bence cilveleri diyelim. Golcüler iş başında. Helal olsun. Yani gerçekten En-Nesyri ile Talisca, ki Talisca iki müthiş gol attı. Yani ikisi de seyrede değer gollerdi. Hele ikinci golün, Talisca'nın attığı ikinci golün hazırlanışı gerçekten muhteşemdi. Yani kendi kalecisinden başlayıp Talisca'ya gelinceye kadar yapılan paslar ve Talisca'nın müthiş vuruşu. Fenerbahçe bu maçı gerçekten çok iyi oynadı ama bu maçın aynası bence Stuttgart maçıydı. Stuttgart maçında takım bir güven kazandı. Stuttgart bence oynayabileceği en kuvvetli takımlardan biriydi. Müthiş bir takım ve müthiş bir futbol oynadı Fenerbahçe'ye karşı ama Fenerbahçe ona mücadeleyle, dirençle, teknikle, kontratakla karşılık verip o maçı kazanınca Gaziantep maçını kolaylamış oldu ve Gaziantep maçından bana göre sürpriz bir 4-0'lık galibiyet aldı. Bu neyi getirdi aslında? Bir takım oyununa yönlendiğini görüyoruz Fenerbahçe'nin. Tedesco Hoca bir takım yaratmaya çalışıyor ve aynı 11 ile ısrar etti. Takım oyunu oynayıp da takım oyunu içerisinde bir iki oyuncu yıldızlaştığı zaman senin işin daha da kolaylaşıyor. Gaziantep takım teknik direktörü Burak Yılmaz da iyi bir teknik direktör olacak havalarında ama öyle gözüküyor aslında. Var bir yeteneği var ama yani büyük takımlarla oynadığın zaman Eyüpspor da aynı hatayı yaptı Trabzon. Yani kendi oyunun diye bir şey yok. Yani sürekli seni başarıya götüren oyundan farklı bir şey oynayacaksın büyük takımla oynadığın zaman. İşte bunların hesabını iyi yapamıyor bizim böyle yeni zamane teknik direktörleri. Yani sen şimdi Eyüpspor Kasımpaşa'yı yenmiş, deplasmana gitmişsin, Trabzon'la aynı kadroyla oynuyorsun. Yani bu doğru bir şey değil. Aynı oyunla oynuyorsun. Veya bugün Burak Yılmaz bir seri yapmış. Seride kazandığı maçlar var ama hiçbiri büyük maç değil. İşte Fenerbahçe'ye karşı çıktığın zaman başka bir şeyler koyacaksın ortaya. Başka bir şeyler üreteceksin. Bunu yapamayınca Fenerbahçe'nin iyi ayakları, tecrübeli ayakları seni cezalandırdı ama maçın 4-0 bittiğine bakmayın. Çok farklı, yani 3 top direkten döndü. Kalecinin kurtardığı 3 net gol pozisyonu var ve kaçan, boş kaleye kaçan 2-3 tane de pozisyon var. Yani güle oynaya Fenerbahçe'nin kazandığını söyleyebiliriz. İşin zirvedeki boyutu bu. Tabii aşağıda da büyük mücadeleler var. Mesela aşağının en önemli maçlarından biri Karagümrük Kayseri maçıydı. 2-2 bitti. Karagümrük 1-0 öne geçti. İyi futbol oynadı maçın ikinci yarısında. İkinci golü atacak havadaydı. Ama ne olduysa devre arası tamamen farklı bir oyuna döndük maçı seyrederken. Tek kale oynayan bir Kayseri ve Karagümrük takımının üzerine dalga dalga giden bir Kayseri takımı gördük ki 2-1 öne geçti ama onun da zaafı bunu koruyamadı ve ligde galibiyet alamayan tek takım olarak kalmaya devam ediyor ve 6 puanda kalan bir Kayseri takımı görüyoruz. Karagümrük takımı devre bitene kadar maksimum puan alıp orada transfer hamlesiyle belki bu ligde kalmaya çalışacak ama bu sene ligde kalmak çok zor. Yani bütün takımlar geçen senelerde bir iki takımın böyle eksi puanlarda puanları silindiği için eksi puanlarda veya kadro zaafı yaşadığı için galibiyet alamadan devam edildiğini gördük. Şu anda lig sonuncusunun 5-6 puanı var. Düşme barajındaki Eyüpspor'un 8 puanı var. Bir üstündeki Gençler Birliği'nin 8 puanı var. Yani ligde bu sene gevşeyen takım gider. Yani ligde böyle selametle bir 30. haftayı görmen lazım. Ligde ben kaldım demen için. O açıdan bu Kayseri Karagümrük maçı tam bir düşmeme mücadelesi oldu. Gençler Birliği 1, Konya 2. Gençler Birliği takımı harakiri derler ya, Japon sözü.
Resmen bunu gerçekleştirdi. 1-0 öne geçti. Kazanabileceği bir maçtı. Erhan bu kazanılan son 8 puanda çok büyük katkısı olan bir kaleci ama yaptığı küçük bir hata bir moral bozukluğuna yol açtı ve ondan sonra Konyaspor ikinci golü de atarak 1-0'dan maçı almak çok önemli. Ki bir rakibinle oynuyorsun. 1-0 mağlup duruma düşüyorsun. 2 gol atman lazım. Bunu başarıyorsun. İşte dirençli Konya bunu başardı ve yukarılara doğru tırmandı. Gençler Birliği'nin de işinin zor olduğunu biliyoruz. Hüseyin Eroğlu Hoca'yla da yollarının ayrıldığını duyduk ben bu programa girerken. Hayırlı olsun diyelim. Bir istikrar yakaladı. Kazansaydı belki kalıcı olacaktı ama demek ki Gençler Birliği'nin bir B planı var ve onu uygulayacak. Antalya 0, Başakşehir 4. Yani bu da bir sürpriz sonuç. Aslında Antalya takımı maça hiç de kötü başlamadı. Maçın başında 2-3 tane net pozisyona girdi. Onları değerlendiremeyince kalesinde golü gördü ve dağıldı. Evet, yani onu artık inanmadı. Golü yedikten sonra ben Başakşehir'e karşı 2 gol atar bu sahadan galip ayrılırım düşüncesine inanmadı ve biraz da açıldı. Arkada